Muhterem Müslümanlar, yukarıdaki ayet-i kerimede Allah şöyle buyurmakta: Şeytan onları etkisi altına almış, kendilerine Allah'ı anmayı unutturmuştur. İşte onlar şeytanın yandaşlarıdır. İyi bilin ki kaybedecek olanlar şeytanın yandaşlarıdır. Yine yukarıdaki hadis-i şerifte insanlığın iftihar tablosu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gaflete dalan, boşa zaman geçiren, kabirleri unutan kul ne kötüdür. Azgınlık yapan, haddi aşan, nereden geldiğini ve nereye gideceğini unutan kul ne kötüdür. Aziz müminler, İnsan nisyan ile maluldür. Yani unutkan bir varlıktır. Kimi zaman kendini, ailesini, akrabalarını, komşularını unutur, sorumluluklarını ihmal eder. Kimi zaman yaratılış gayesini unutur. İnsanlara karşı nezaket ve zarafeti elden bırakır. Kimi zaman dünya meşgalesine dalıp ahireti unutur, mahşeri unutur, mizanı unutur, hesabı unutur, cennet ve cehennemi göz ardı eder. Kimi zaman da dinini, tarihini ve kültürünü unutup özüne yabancılaşır. Değerli müminler, unutmanın en kötüsü ise kişinin Rabbini unutmasıdır, dinini unutmasıdır. Habibi Efendimiz Hazreti Muhammed'siz yaşamasıdır. Halbuki nerede olursak olalım, Rabbimiz bizimle beraberdir. O El-Habir'dir. Gizli ve açık her şeyden haberdar olandır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de İnna Allâhe lâ yehfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ. Şüphesiz ki ne yerde ne gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz buyurulmaktadır. Cenab-ı Hak yaratan, yaşatan, yaptıklarımızı gören, söylediklerimizi işitendir. Kalplerimizden geçenleri bilen, bize şah damarımızdan daha yakın olandır. Hastalıklarımızın şifası, dertlerimizin devası, sıkıntılarımızın çaresi ondandır, ondadır. Bütün hata ve kusurlarımıza rağmen Rahman ismiyle bizlere merhamet eden ve merhamet edecek olan, Gaffar ismiyle günahlarımızı bağışlayan, Rezzak ismiyle bizleri rızıklandıran O'dur Allah Celle Celaluhu.
Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Ekthiru zikra hâzimiz lezzat", ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayın, anın buyurmuştur. İradesine hakim olan ve ölümden sonrası için çalışan kişinin akıllı insan olduğunu haber vermiştir. Zira ölümü ve hesabı unutan insan şeytanın esiri olmuştur. Bugün başta Gazze olmak üzere dünyanın dört bir tarafında, ülkemizde dahil İslam beldelerine bombalar yağdıran, masumları katleden, soykırım uygulayan caniler vardır. Allah'ı unutan, şeytanı dost edinen kişilerdir bu insanlar. Bugün Allah'ın haram kıldığı cana acımasızca kıyan caniler vardır, zalimler vardır. Kadınlara dokunan zalimler vardır, firavunlar vardır. Çocuklara dokunan zalimler vardır. Yaşlılara şiddetin her türlüsünü reva gören zalimler, ahiret bilincini kaybedenlerdir aslında. Sapkın ideolojiler ve batıl akımlarla gençlerin ve çocukların tertemiz fıtratlarını bozmak için çalışanlar, insanlıktan nasibini alamamış kimselerdir. Dijital mecralarda günahı cazip gösteren, harama teşvik eden, aile mahremiyetini hiçe sayanlar, ölümü ve sonrasını hesaba katmayanlardır. Ölümü ve sonrasını hesaba katmayanlar, insanlara, hayvanlara, bitkilere her türlü caniliği, haramiliği yapanlardır. İş, çalışma ve ticaret hayatında helal haram hassasiyetini kaybetmek, faiz ve kumar gibi haram yollardan kazanç elde etmeye çalışmak, Allah'ı ve ahireti unutmanın bir neticesidir. Allah'ı ve ahireti unutmanın, hesabı, kitabı, mizanı unutmanın bir neticesidir. Zulmetmek, zulme ortak olmak ve zulme sessiz kalmak. Öyleyse aziz Müslümanlar, her an Rabbimizin gözetiminde olduğumuz, dünyada yapıp ettiklerimizin hesabını mutlaka vereceğimiz bilinciyle bir ömür sürelim. İbadetlerimizle Rabbimize iyi bir kul olmaya, güzel ahlakımızla onun rızasını kazanmaya çaba gösterelim. Çocuklarımızın ve gençlerimizin tertemiz yüreklerinde var olan Allah sevgisini muhafaza etmeye azim ve sabırla devam edelim.
Dini, ahlaki ve insani değerlerimizi öğrendiğimiz aile yuvamızı tehdit eden zararlı akımlara karşı uyanık olalım. Unutmayalım ki yeryüzünün imarı ve güvenli bir geleceğin inşası Rabbini bilen, ölümü hatırından çıkarmayan, ahiret bilincini kuşanan nesiller eliyle olacaktır. Allah bizi insan eylesin.